Ferroli kombi kullanımı hakkında bilgiler vereceğiz. Şimdi cihazımızın su basıncına şuradaki siyah banayı bu şekilde çevirerek şöyle kendinize doğru çekerek suyunu bu şekilde gördüğünüz gibi ayarlıyorsunuz. Bunu kendinize doğru böyle şöyle kendinize doğru çekerek ayarlıyorsunuz. Şimdi bir de yazlık kışlık konumumuz var. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi buradaki Üstteki artı eksi tuşu sıcak suyumuzu ayarlamak için bakın sıcak suyumuzu ayarlamak için derecesine. alttaki eksi altı tuşu da peteğimizi ayarlamak içindir ekstradan burada şimdi bakın reset yazlık ve kışlık konum. şimdi mesela kışlık konumda bunu tekrar nasıl yazlık konumu alacağız ona bakalım bakın şimdi yazlık konuma geldi şuradaki bakın şu işaret güneş işareti şu anda Artık sadece sıcak suyumuz çalışacak. Bakın burada petek işaretimiz var ama bu çalışmayacak. Sadece sıcak suyumuz çalışacak, peteklerimiz çalışmayacak. Peki tekrar kış geldi. Tekrar nasıl petek konumunu alacağız? Tekrar bu düğmeye bastığımız zaman, bakın güneş işaretimiz gitti. Artık peteklerimiz normal çalışabilir. üstteki tuşumuz hem açma kapama hem de konfor Konfor tuşuna bastığınız zaman şöyle bir ısıtma sistemine geçer Do eviniz soğuksa konfor kısmı daha hararetli daha yüksek alev yanarak daha çabuk ısınmasını sağlar evin. mesela atıyorum gündüzleri kapatıyorsunuz gece gelip açıyorsanız konfor modunda ilk başta çalıştırıp ev ısındıktan sonra normal konuma alabilirsiniz şu an peteklerimiz çalıştı. Bu şekilde. Bir de cihazımızda arıza falan olursa herhangi bir hata kodu vardı. Aynı şekilde buna basarak reset işlemini de bu düğmemizde yapabiliyorsunuz. Bu şekilde Ferrari kombi kullanımı bu şekildedir.